Herkese merhabalar, ben Serap. Bu kanalda kendin yap videolarımı paylaşıyorum. Bugün biraz daha farklı bir şey konuşacağız. Geçen hafta evde yapabileceğiniz 4 huzur dolu hobiden bahsetmiştim size. O videonun linkini de buraya bir yere eklerim. Onlardan ilki bitki bakmaktı. Bugün kendi başıma öğrendiğim bitki bakımı ile ilgili birkaç tüyo vermek istiyorum. Eğer ilk defa bitki bakacaksanız, aldığınız tüm bitkiler öldüyse, ya ben nerede yanlış yapıyorum diyorsanız doğru bir videoda olduğunuzu düşünüyorum. Ben ne ara bir bitki sever oldum. Oğlumun doğumundan sonra başlamıştı bende. Öncesinde ben bitki bakımı ile ilgili yani hiçbir fikrim yoktu. Sonra oğlumun doğumundan sonra bir tane, iki tane başladı bu serüven böyle. Birçok bu süreçte bitki öldürdüm, işte yaşattım falan, böyle birçok tecrübem oldu. Dediğim gibi bir uzmana danışmadıysanız, ilk defa bu yola giriyorsanız doğru bir video olacağını düşünüyorum ben. İlk olarak bitki bakacaksanız doğru bir toprağa ihtiyacınız var. Bu konuda biraz böyle hani para harcamanız gerekebilir. Piyasada çok pahalı topraklar var ama ne olursa olsun Japon pazarından veya açık toprak almayın pazardan. Çünkü sonu hiç iyi bitmiyor bunların. Böceklenmeler veya değişik sıkıntılara sebep olabiliyor. Ben kullandığım toprağı piyasa fiyatına göre oldukça aşağıda. Şöyle bir yere eklerim size ki doların yükselişi onu da vurdu ama yani gene de uygun fiyatlı. Çok memnunum o topraktan. O kaktüs için falan da o toprağı kullanıyorum. Oraya bıraktım. Saksı için ise mutlaka altı delik saksı kullanmanız lazım. Böyle porselen saksılar çok güzel ama ilk başlarda ne kadar sulayacağınızı bilemediğiniz için diplerde çürümeye sebep oluyor. O yüzden mutlaka böyle altı böyle delikli bir saksı alın. Çok daha rahat edersiniz. Sulama ise ben çeşme suyu kullanmayın, işte hazır su kullanın deniyor ama ben de bitki çok <laughs> ve çok maliyetli olabilir bu. O yüzden ne yapıyorum? Dinlenmiş su kullanıyorum. İşte çaydanlığımın altında kalan suyu, kettle'ımda kalan suyu veya kaynaması için işte bir makarnamın suyunu kullanıyorum açıkçası ben. Çok daha mantıklı oluyor. Hem artık su ile ilgili ciddi tasarrufa da gitmemiz lazım. Dinlenmiş suyu çiçeklerime veriyorum. Böyle bir yol izliyorum. Sulamayı nasıl yapıyorum derseniz ise bu anlattığım tüm bitkileri alıyorum, lavabonun içine koyuyorum. Böyle o sudan döküyorum. Her yerine su olduğunu emin oluyorum. Altından sular akıyor fazlalıkları. Sonra böyle bekletiyorum. İyice kuruduktan sonra alıp yerine koyuyorum. Bunu bu anlattığım bitkiler için ayda bir yapıyorum. Hani o yüzden böyle sürekli sürekli bunu yapmıyorum. Bence bizim en büyük sıkıntımız bitki sulamak. Sürekli bitki sulamak istiyoruz. Böyle bir hobi gibi bitki sulamak istiyoruz. Arkadaşlar su sulamayın. <laughs> Yani susuzluğa dayanır bitki ama aşırı suya dayanamıyorlar. Kökleri çürüyor. Yani şöyle bir hobi olarak sürekli elinizde bir su bitki sulamayın yani. Doğru bir yöntem değil. Nem ölçerler falan var ama ben Parmak, işte parmağımı sokuyorum kumun toprağının içine. Üst taraf her zaman kurudur. Alta bakacaksınız. Alt taraf elinizi çıkarttığınızda ve toprağını silktiğinizde eliniz kuruysa o bitkiyi evet sulayabilirsiniz. Ama böyle hafif nemliyse bile sulamayın, gerek yok. Altı hala ıslak demektir bu. Bunları anlattıktan sonra şimdi bakmanız için, yani ben bunları mutlaka bakabileceğinizi düşünüyorum. Ölmeyeceğini düşünüyorum. Bu bitkilerden bahsetmek istiyorum. İlki paşa kılıcı, işte peygamber kılıcı deniyor. Herkesin evinde var. Türkiye'deki herkesin evinde var. Üniversitede ben Edirne'de okudum. İşte bir yurtta oturuyorduk. Yurttaki Edirne'deki arkadaşım, işte ben Antalya'dan gelmişim, Ardahan'daki arkadaşım böyle konuşurken hepimiz o bitkiden bahsettik. Evdeki milli perde ve işte paşa kılıcından. Aslında Türkiye'nin dört bir yanında olmasının sebeplerinden biri de her ortama uyum sağlayan bir bitki. Az ışık seviyor, az su seviyor. Ben tatile gidiyorum, sulayamam, unuturum diyorsanız bile çok ideal bir bitki. Evim çok ışık almıyor Serap diyorsanız da ideal bir bitki. Paşa kılıcını her halükarda büyütürsünüz. Hatta şöyle bir inanç var. İşte boyu bir metreye geçtiğinde ev sahibi oluyorsunuz falan diye de bir inanç var. Bizimkini ben almadım. Annemin çok büyük bir paşa kılıcı var. Böyle böyle falan hatta. Kardeşim de bana verdi. Ben onu Antalya'dan getirdim. Köklendirdik. Burada ektim, büyütüyorum. Hem kardeşimde hem de benim de çok güzel oldu bitkilerimiz. Paşa kılıcı dediğim gibi önereceğim birinci bitki. İkincisi ise bambu. Ben Latince isimlerini şuraya bir yere yazmayı düşünüyorum. Hani sürekli onları telaffuz etmekle uğraşmıyorum. Bu Orta Asya'dan gelen bir bitki. Böyle aslında böyle sihirli bir bitki. Hatta psikolojide de böyle yeri olan bir bitki. Bambu ağacı toprağa ekildikten sonra yaklaşık 5 yıl kadar bir filiz dahi vermiyormuş. Sabırla bekliyorsunuz. 5 yıldan sonra filiz verip böyle 6 ayda falan 30 metreye ulaşan bir bitki. Yani sabırla beklemeyi anlatıyor bana bu. Ben benimkilerin bir kısmını Ikea'dan, bir kısmını A101'den aldım. Buna bir kavanoz. Bu zeytin kavanozuydu. Bunun dışında bir makrome yaptım ben. Onun videosunu da bulabilirsiniz. Şimdi sağ tarafa ekleyeceğim. Ona bir su koyup içine yerleştirdim. Toprakta da büyütebiliyorsunuz ama toprakta çok doğru olmuyor. Yani nemli bir toprak istiyor. Nemli toprak isteyen bitkilerden biraz uzak durmak lazım. Çünkü hastalığa çok böyle müsait oluyor bu bitkiler. Sadece suyun içinde yetiştiriyorum ben. Sürekli böyle bir kavanozunu yıkamak derdine düşmüyorum. Zaten fizyolojisi olarak bu bitki böyle böyle biraz balçıkta yaşamayı seven. Üzerine su ekliyorum. Böyle 11 ayda bir falan kavanozu tamamen yıkıyorum. Yani o kendi ortamını bozmamaya çalışıyorum bitkinin. Kendi haline büyüyor. Böyle çok ışıkta seven bir bitki değil açıkçası. Yani böyle direkt ışık görmese de böyle dolaylı yoldan da ışık görse, yani perdenin arkasından evin köşesinde de olsa oluyor. Hatta banyoda bile yetiştirenler var. O yüzden bambu bence hoş bir alternatif olabilir. Diğeri ise bu dragon palmiyesi de deniyor galiba. Margarata. Margarata.
Marginata. Marginata da deniyor. Bunu bana eşim ofisten getirmişti. Öyle bir toprağı vardı ki ben dedim bunun içinde nasıl yaşamış dedik biz ya, böyle ya toprak moprak değil yani böyle bir, çok kötüydü. Dedim ki bu bunun içinde yaşıyorsa demek ki her yerde yaşayabilir. Gerçekten kendi haline bırakıyorsunuz. Kendi kendine büyüyor. <laughs> Yani kendi kendine büyüyen bir bitki. Ben onun toprağını değiştirdim sonra. Bu aslında çok su istemeyen ofis ortamları, o yüzden mesela sigaradır, işte bu boya kimyasalını da böyle emen bitki. Bu bitkilerin çoğu, anlattığım bitkilerin çoğu NASA'nın listesinde de var. NASA'nın havayı temizleyenler bitkiler diye bir araştırması var. Alta linkini bırakırım. Oradan bakmak isterseniz. Bu bitkilerin çoğu özellikle mesela Paşa Kılıcı'nın yatak odanızda tercih edebilirsiniz. Çünkü bunlar rutinin dışında oksijen alıp karbondioksit salgılamıyorlar. Karbondioksit alıp oksijeni salgılıyorlar ve havayı temizleyen bitkiler olarak da geçiyorlar. Bu türde o yüzden mesela ofislerde falan çok kullanılıyor. Evinizde o heybetli görüntüsüyle çok yakışacağını düşünüyorum ben bunun. Çok az ışık isteyen, az sulama isteyen. Bunu ben ayda bir suluyorum. Banyoya götürüp böyle hafif ılık suyla böyle her yerini suluyorum. Çünkü özünde bir ağaç bunlar. Ve yağmurlama gibi bir ihtiyacı var bunların. Hani sadece suyuna değil de, çünkü şu kadarcık toprağın içinde yaşamaya çalışıyorlar. Sadece köklerini sulamak değil, böyle etrafını sulamak bence bu bitkiler için iyi olacağını düşünüyorum. Ben öyle yapıyorum. Dediğim gibi az su ve az ışığa ihtiyaç duyan, kolaylıkla büyüyen bir bitki. Diğeri ise salon sarmaşığı. Bende yok. Ama böyle listelerde çok var. Birçok arkadaşım da öyle dedi. Ben de kardeşim de var. Kardeşim aradım, dedim ki hani bununla ilgili ben bir video hazırlamak istiyorum. Sen ne düşünüyorsun? Bana dedim hani bir iş yapar mısın? Resmin nedir? Hani bir anlatır mısın? O da çünkü sonradan çiçek bakmaya başlayanlardan. Dedi kendi kendine büyüyor. Hiçbir şey yapmalarına gerek yok. <laughs> Tamamen böyle az ışık, az su isteyen, işte ben çiçeği sulamayı unuttum. Ben bir aylığına işte dışına gidiyorum. Bu çiçek ne olacak dediğiniz tam salon sarmaşığı alın. Mis gibi keyfinize bakın. Bir de böyle hani büyük heybetli görüntüsü var. Böyle akıyor böyle her yere. Sanki böyle ormandaymış hissine kapılıyorsunuz. Çok kolay ve keyifli. Mesela büyütmesi de işte arkadaşınıza hediye de edebilirsiniz. Bir parçasını kopartıp işte bir cam bir saksının içine koyup onu arkadaşınıza da verebilirsiniz. Ben kardeşimle alıp büyütmeyi düşünüyorum. Böyle arada da bir bağ oluşuyor bence. Çok keyifli hissettiriyor bana açıkçası. Salon sarmaşığı dediğim gibi az suya ihtiyaç duyan, bakımı çok kolay, çoğaltılması çok kolay bir bitki. Eviniz direkt ışık almıyorsa da alıp yetiştirebilirsiniz. Ve keyifli olacağını düşünüyorum. Şimdilik benim önerilerim bunlar. Dediğim gibi ben bitkilerle ilgili video çekmeye devam edeceğim galiba. Saksılarla ilgili, bitkilerle ilgili yeni saksı videolarım olacak. Çok keyifli saksılar hazırladım bitkilerime. Kanalıma abone olup bunları da izleyebilirsiniz. Bana destek vermeyi unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.